Maydanozdan nefret ediyorum.
Asla mola vermiyor. Hayatı sorguluyorum.
Ben blenderım bozuldu diye o kadar korktum ki.
Selam. <laughs> Hoş geldiniz. Ben ne yapıyorum şu an biliyor musunuz? Hayatı sorguluyorum. Çok aşırı yorgun hissediyorum kendimi. Neden bilmiyorum. Yorgun hissediyorum yani. Ben biraz hayatı sorgulayacağım. Kahvemi içeceğim. Kahvem nerede? Sizi kahvenin oraya koydum. <laughs> Kahvemi içeceğim, suyumu içeceğim. Birazcık hayatı sorgulayacağım. Bu arada o kadar kötü bir şey oldu ki tırnaklarımın şu kırıldı ve o kadar buna yara bandı sardığım için sadece bunda oje var şu an. Ne kadar saçma bir görüntü olmuş. Ama çok kötü kırıldı. Mecburen buna yara bandı sarmak <laughs> zorundayım. Belki hepsini keseriz bugün. Bilmiyorum. Ama çok kötü görünüyor. Neyse, bunu siz hiç görmediniz. Ben şimdi gidiyorum. Birazcık hayatı sorgulayacağım. Ondan sonra kahvemi içeceğim. Suyumu içeceğim. Sonra sporumuzu yapacağız. Bugünden itibaren sıvı besleniyoruz. Bunun için biraz heyecanlıyım. Başımıza neler gelecek 5 gün içinde. Kaç kilo vermiş olacağız hiç bilmiyorum. Ama hep beraber bakacağız. O zaman ben kaçtım. Sporda görüşürüz. Hala devam ediyor. Asla mola vermiyor.
Acaba beni görebiliyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar şimdi ne yapacaksın derseniz ben maydanozlu bir içecek yapacağım. Maydanozlarımı yıkadım ama ben maydanozdan nefret ederim. Siz seviyor musunuz bilmiyorum. Ama ben gerçekten maydanozdan nefret ediyorum. Ama yapacak bir şey yok. Ve çok kötü bir şey oldu. Çok az bir limonum kalmış. Şu an markete çıkmak istemiyorum çünkü hiç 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 canım istemiyor. Şu kadar limon ne kadar tatlandırabilir bunu? Normalde ben bir tane limon atıyordum buna. Yani birazcık işte ne kadar atarsanız o kadar fazla maydanoz tadı geliyor. Sevip sevmemenize bağlı olarak bir tutam maydanoz atabilirsiniz içine. Normalde dediğim gibi bir limon atıyordum. Tadı daha güzel oluyordu. Ama şu an mecburen sadece şunu atacağız. Salatalık atacağız. O zaman ben şunu bir keseyim. Kabuklarıyla birlikte atacağım. En azından işe yarasın. Nereye gitti benim bıçaklarım? Gerçekten bıçak kavgası oluyor bu evde ve hiçbir şekilde bıçak bulamıyorum. Direkt ben şu şekilde yıkadım bu arada daha önce. İkiye bölsem yeterli zaten. Çekecek. 2-3 kere çekeriz olmadı. Şunların da kabuklarını soyalım çünkü salatalığı kabuğuyla. Bu arada meyveyi blenderdan geçirdiğiniz zaman daha çok şekerli oluyormuş. O yüzden meyve kullanmamaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla ve çok uzun zamandır yulaf yediğim için canım bugün açıkçası yulaf yemek istemedi. Aslında yulaflı yapsaydık bunu muhtemelen biraz daha tok tutardı bizi ve daha güzel olurdu. Ama dediğim gibi canım yulaf istemiyor şu an. O yüzden yulaflı bir şey yapmayacağım. Ama siz tariflere bakabilirsiniz. İnternette de bir sürü tarif var. Yulaflı falan da bir sürü tarif yapıyorlar bu sıvı beslenmeyle ilgili. Ona bakabilirsiniz eğer isterseniz. Ben yeşil bir içecek yapacağım bugün. Yapacağım. Lütfen dağılma. Aferin. 2 tane salatalık atıyorum. Zaten görüyorsunuz siz de. Ve bir tane elma atacağım içine. O da tat versin diye. Ya normalde atmayacaktım. Dediğim gibi biliyorum. Meyveleri böyle blenderdan geçirmeden yemek daha sağlıklı. Öyle okumuştum en azından. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bu arada? Bir bilginiz varsa aşağıya yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Ama ben gerçekten öyle okumuştum. O yüzden blenderdan geçirmeden eğer yiyeceksem meyve yiyorum ben. Çok uzun zamandır böyle yapıyorum yani. Belki de yanlış biliyorumdur. Bilmiyorum. Ama bir araştırmaydı bu. Bu arada burada öyle bir sinek var ki yedi. Gerçekten benim her yerimi yedi şu an.
Evet. Bir de elmamızı. Yeşil elma olsaydı daha güzel olurdu ama dediğim gibi markete çıkmaya çok üşendim. Şu an uğraşamayacağım. Aslında market de çok yakın. Hemen karşıda sayılabilir ama yapacak bir şey yok. Canım gitmek istemiyor. Ben gerçekten mi depresyondayım acaba? Depresyonda olduğumuzu nasıl anlarız mesela? Yani diyorlar ya depresyondayım. Depresyondayım, depresyondayım diye. Nasıl anlarız yani depresyonda olduğumuzu gerçekten? Çok saçma. Bu arada elmayı yıkayıp geldim az önce. Çok aşırı derecede modum düşük ve mutsuzum. Mutsuzum. <laughs> Mutsuzum. Siz neler yapıyorsunuz bu arada? Eğer başladıysanız bu 4. günümüz nasıl geçiyor? Hiç fire verdiniz mi? Hazır bunu hazırlarken sizinle konuşalım. Yine ne kadar mantıklı şeyler söylüyorum. Bu arada sabah şunu göstermiş miydim size? Bu aslında bir şey olmadı elime. Ama tırnağım kırıldığı için böyle. <laughs> Neyse bu hazır. Şimdi bunu blenderdan bızılatacağız. Acaba içine biraz bal mı atsaydık? Hayır, atmayacağız. Bunun içine de bal atılmaz yani. Aşağıya ne attığımı zaten yazacağım ama siz de gördünüz. O zaman hemen bunu bir çekelim blenderda. Su eklememiz gerekiyordu. Ah var ya, aşık da değilim ya. Ne kadar isterseniz bir su ekleyebilirsiniz. Ama bu çok oldu ya. Ben bu kadar su eklememem gerekiyor buna. Yoksa sığmaz ki. Yani koyacağınız bardağa göre suyu değiştirebilirsiniz miktarını. Hadi bakalım. Artık çalıştırabiliriz. Galiba blenderım bozuldu. Çekmiyor. Neden çekmiyor? Çok ilginç. Hayır, çekmem lazım. Gerçekten blenderım bozuldu diye o kadar korktum ki.
Ama bu biraz daha su eklemem gerekecek galiba. Yok, gerek yok ama bir kere daha çekelim çünkü içinde taneler kalmış. Ve oldu. Artık gerçekten oldu bu arada. Rengi şöyle bir şey. Güzel de kokuyor aslında. Biraz daha limonumuz olsaydı daha iyi olurdu ama inşallah tadını o elma birazcık iyileştirir. Bence iyileştirecek. Tabii ki buzlarımızı attık. Çünkü hava çok sıcak. Tam olarak orada ezilmemiş bir şey gitti içine ama yapacak bir şey yok artık. Ve bu da kaldı. Bunu da birazdan üstüne su ekleyip karıştırarak içeceğim. Yani bundan 2 bardak gibi bir şey çıkmış oldu şu bardakla. Şimdi bunu içeceğim. Daha sonra akşam muhtemelen çorba içerim. Çünkü yani bu bir öğündeki bir yemek sayılmaz. O yüzden tek öğün besleniyorum, evet. Ama muhtemelen akşam eğer çok acıkırsam çorba içerim. Ama ona bakacağız, zaten sizi güncellerim. Tadına bakalım mı? O kadar fazla şey tadı gelmiyor. Eğer maydanozu sevmiyorsanız elma atabilirsiniz. Birazcık da limon atarsanız maydanoz tadını çok fazla dengeliyor bu arada. Ve tadı kötü olmamış. Bu arada bu ödem atıcı da bir tarif aynı zamanda. Yani sabah sporunuzu yaptıysanız, işte daha sonra spordan önce bir şey yemediyseniz, aç karnına spor yaptıysanız ve üstüne şu an bunu içerseniz <laughs> çok yüksek ihtimalle yağ yakımı hızlanacak. Çünkü hem metabolizmayı çalıştıracak hem ödem atmaya yardımcı olacak. Bence mutlaka bu tarifi deneyin. Dediğim gibi aşağıya yazacağım ama genel olarak bir tane limon, yarım, çok limon tadı sevmiyorsanız yarım limon da kullanabilirsiniz. Yeşil elma kullanırsanız tadı daha güzel olur bu arada. Elma, limon, işte birazcık sevdiğiniz, istediğiniz kadar maydanoz, sevdiğiniz kadar demeyeyim, İstediğiniz kadar maydanoz. Başka ne koyduk içine? Başka bir şey koymadık. Bu kadar ve su. Bu kadar. Bence mutlaka deneyin bu arada. Şimdi kaçayım. Akşama doğru sizi tekrar güncelleyeceğim. Eğer acıkırsam ne yediğimi söyleyip öyle kapatacağım videoyu. Veya gerçekten çok fazla acıkırsam ve başka bir tarif yaparsak onu da paylaşacağım. Ama şu anlık bundan bir tane daha var. Şundan, yani bu bardaktan bir tane daha içeceğim için
İçmeye de bilirim. Beni tok tutarsa bilmiyorum. O zaman ben kaçtım. Tekrar güncelleyeceğim size. Güncelleme yapmaya geldim. Saat şu an 8 civarında. 8:10 falan geçiyordu. Ben ikincisini de şu kadar içebildim. Yani birincisini içtim. Bunun ikincisini de şu kadar içtim. Daha fazla canım istemedi. Nasıl hissediyorsun derseniz ben iyi hissediyorum. Şu an başka bir şey yeme ihtiyacı duymadım açıkçası. Çorba vardı ama canım çorba çekmedi. Dün galiba güzel yediğimiz için bilmiyorum. Ama canım başka bir şey istemedi. Şu anlık iyiyim. Zaten akşam 8'den sonra ben genellikle de yemek yemediğim için artık bu saatten sonra anca sade soda, kahve ve çay içebiliriz. O zaman ben bugün de kapatıyorum. Siz eğer sıvı beslendiyseniz ve benim haricinde, benim yaptığımın dışında başka bir şey yaptıysanız nasıl bir şey yaptığını yorumlarda benim yaptığınızı yorumlarda benimle de paylaşırsanız bana da fikir olmuş olur. Belki diğer arkadaşlarımıza da fikir olmuş olur. Ve nasıl geçtiğini de yazın. Yani eğer benimle birlikte ilerliyorsanız, bu videoları izliyorsanız, özellikle buraya kadar izlediyseniz ne yediniz, ne yaptınız, ne kadar kilo verdiğinizi düşünüyorsunuz ya da tartıldınız mı bu 4 gün içinde mutlaka yorumlarda benimle paylaşın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Yarın görüşürüz.